Merhaba sevgili dostlar, umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün şükür eğitimimizin beşinci dersiyle birlikteyiz. Bugün suya şükür çalışmalarını öğreneceğiz. İlk olarak suyun insan bedeni üzerindeki etkilerinden biraz konuşalım. Bedenimizin yaklaşık yüzde yetmişi sudan oluşuyor. Beynimizin yüzde sekseni, kalbimizin yüzde yetmiş beşi, kanımızın yüzde doksanı sudur sevgili dostlar. Yani biz aslında canlı bir su kristaliyiz diyebiliriz. Hücrelerimiz arası iletişim su aracılığıyla olur. Yani, e, hücrelerimizin beslenebilmesi için bir akışkan sıvının olması gerekiyor. Çünkü her hücreye besin götürüyoruz, glikoz götürüyoruz, oksijen götürüyoruz gibi gibi gibi. Evet, susuz kaldığımızda yalnızca bedenimiz değil ruhumuz da kuruyor. Çünkü su yaşam enerjisinin ileticisidir. Hani eğitimlerde size söylüyorum ya, kök çakradan yaşam enerjisi yani çi enerjisi giriyor ve diğer bütün çakraları tek tek besliyor. Çakralar beslendikten sonra çakralarla bağlantılı salgı bezlerine besinler aktarılıyor ve salgı bezleri besinleri kendisiyle bağlantılı organlara iletiyor ve bu şekilde organlar besleniyor. Dolayısıyla hücreler besleniyor. Çünkü organlar milyonlarca hücrenin bir araya gelip oluşturduğu yapılardır aslında. Dolayısıyla sevgili dostlar, kişi yeterince su ile beslenmediği takdirde işte organları da beslenmeyebiliyor ve yaşam enerjisinin de bedende ve, e, duygularımızı yöneten merkezlerimizde rahat dolaşamamasına da sebep olabiliyor. Evet, şimdi Masaru Emoto'nun deneylerinden bahsetmek istiyorum size ki suyun zaten önemini, değerini biliyorduk. Lakin Masaru Emoto'nun bu deneyleri sayesinde bilimsel olarak da kanıtlanmış oldu diyebiliriz. Şimdi Masaru Emoto kimdir? Ee, bu kişi Japon araştırmacıdır. bin dokuz yüz doksanlarda yaptığı çığır açıcı deneylerle suyun sadece bir madde olmadığını, aynı zamanda bir bilinç taşıyıcı olduğunu tespit etmiştir ki kitaplarını okumanızı tavsiye ediyorum. Kitaplarını okuduğunuzda bu kişinin yapmış olduğu deneylerle ilgili daha fazla detaya kavuşmuş olacaksınız. Ben burada kısaca bir, birkaç örnek vereceğim size. Evet, şimdi Masaru Emoto şu şekilde davranışta bulunuyor. Ee, bir bardak suyu alıyor ve suya şunları söylüyor. Diyor ki seni seviyorum, teşekkür ediyorum gibi olumlu sözler söylüyor. Ve sonra bu bardağın içindeki suyu E, gerek dondurup gerek de o şekilde de kullanabilir. Mikroskop altında moleküllerine bakıyor ve, e, güzel sözler, olumlu sözler söylemiş olduğu bu suyun molekülleri altıgen gibi kusursuz, zarif, böyle yıldız şeklinde, çiçek şeklinde kristaller oluşturduğunu görüyor. Ve sonra, e, başka bir bardak suya da farklı bir deney yapıyor ve başka bir bardak suya da işte senden nefret ediyorum, sana lanet olsun, seni öldüreceğim gibi sözler söylüyor. Yani olumsuz sözler söylüyor ve o bardaktaki suya, suyun moleküllerine mikroskop altında bakıyor ve o suyun moleküllerinde kırıklar, dağınık, çirkin yapılar ortaya çıktığını gözlemlemiş oluyor. Böylece biz, e, şunu anlayabiliyoruz. Bizim nasıl duygularımız varsa aslında suyun da duyguları var. Şimdi diyeceksiniz ki hocam kafayı mı yediniz? Su yani bir maddedir. <laughs> Nasıl duyguları olur? Evet, su bir maddedir ama biz de maddeyiz. <laughs> Öyle değil mi? Sevgili dostlar, bakın ben size sizleri çok seviyorum dediğimde yüzünüzde bir gülücük oluşur, öyle değil mi? Bakın Masaru Emoto'nun deneyinde de suya seni çok seviyorum dediğinde altıgen kusursuz kristaller oluşmuş. Ama ben size sizden nefret ediyorum, lanet olsun size desem ki Allah korusun demem de <laughs> örnek veriyorum. Desem hemen yüzünüz düşer, öyle değil mi? Üzülürsünüz ya da kızarsınız. Bakın Masaru Emoto'nun deneyinde diğer bardak suya senden nefret ediyorum gibi olumsuz cümleler söylendiğinde su kristallerinde kırılmalar ortaya çıkmış. Yani bozulmalar ortaya çıkmış. Dolayısıyla sevgili dostlar, suların da aslında tabii ki de hani bir kaydetme yeteneğinin olduğunun yanı sıra bir de duygusal yeteneğinin de olduğu görülmektedir. Ee, bunun yanı sıra sevgili dostlar, e, farklı bir deney daha bahsetmek istiyorum size. Bu da suya müzik dinletme çalışmasıdır. E, klasik müzikle temas eden su zarif kristaller ortaya çıkarırken sert, heavy metal e, müzikle temas eden su ise düzensiz şekiller oluşturduğu görülmüş. Bu da yine bize diğer e, deneylerle birlikte birleştirdiğimizde şöyle bir anlam ortaya çıkarıyor. Yani su aslında bizi işitiyor. Suya yüklediğimiz anlamlara göre su değişiyor ve suya yüklediğimiz anlamları su anlıyor, ona göre de dönüşüyor. Yani su aynı zamanda bizi duyan, anlayan ve e, duygu durumumuza, yaklaşımımıza göre de şekil değiştiren aslında bir e, aslında bir Şu an benden dışarıda bahsedildiği için kulağım oraya kabardı ve cümlemi <laughs> tamamlayamadım. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi e, ses kaydımı alelade yapıyorum. Şu an ayak yalın bahçede dolaşırken, yani elimde kağıt yok, bir şey yok. Sizlere kafadan anlatmaya çalış-, çalışıyorum, ders öğretmeye çalışıyorum. Bu yüzden arada bir sürçülisan edebiliyor, kopukluklar olabiliyor. Lütfen kusura bakmayınız. Evet, ne diyorduk? Su bizi duyabilen, duydukça anlayabilen, anladıkça cümlenin ve duygunun yapısına göre şekil alabilen, aynı zamanda kodlanabilen, çünkü biz ona seni seviyorum dedik, aldı onu kodladı. Ona göre şekil aldı. Senden nefret ediyoruz dedik, aldık onu da kodladı, onu da şekil aldı. Yani su aslında sadece içtiğimiz, içi-, içtikçe serinlediğimiz bir, e, madde değil, aynı zamanda bir insan kadar akıllı bir maddedir diyebiliriz. Bu yüzden bu kadar akıllı bir maddeyi bedenimize alırken birkaç defa daha düşünmemiz gerekmiyor mu? Ben mesela, e, oturma odasında, ne bileyim yatak odasında bulunan bir suyu içmem. Çünkü düşünsenize, oturma odası ortak kullanım alanıdır. Millet orada dedikodu da yapıyor, sohbet de ediyor, ne bileyim birbirlerine de çemkiriyor. Sonra o suyu, e, o su bu enerjilerle, yani duyduklarıyla kodlanıyor. Sonra alıyorum onu lıkır lıkır içiyorum. E ne oldu? Bakın ne oldu? O enerjiye ben de girdim. Çünkü suyum o enerjiye girmişti. Bu yüzden sevgili dostlar, suyu nötrleyerek tüketmenizi tavsiye ediyorum. Hiçbir şey yapamıyorsanız bile kaliteli su tüketin ve bulunduğunuz ortama sularınızı koymayınız. Evet, şimdi Masaru Emoto'nun deneyleriyle devam edecek olursak, bu deneyler bize şunu ispatlıyor. Su frekansı kaydediyor ve bize geri yansıtıyor. Siz suya neyi okursanız onu da içerseniz onu kendinize geri yansıtmış oluyorsunuz. Şimdi bir düşünün. Bedeninizin yüzde yetmişi sudan oluşuyorsa, eğer biz şükür, sevgi, merhamet gibi duyguları taşırsak hücrelerimizdeki suyun kristalleri de güzelleşecek. Bu da sağlığımızı, ruh halimizi, hatta yaşam enerjimizi de değiştirecek. Düşünsenize, e, biz bir canlı su kristaliyiz dedik. Canlı su kristaliyiz ve biz kendimize güzel sözler söylediğimizde, e, o zaman bizdeki su minerallerinin de, e, değiştiğini gözlemleyeceğiz. Lakin sürekli işte kötü sözler, kötü ortamlar, kötü duyguların olduğu durumlara kendimizi sokarsak su kristallerimizde de kırılmalar, bozulmalar gözlemleyeceğiz. Yani Masaru Emoto'nun bir bardak suya yaptığı deneyi aslında bedensel olarak kendimize de yapmamız gerekmektedir sevgili dostlar. Bunun farkındalığına varmamız lazım. Çünkü biz bir bardak sudan daha fazlayız, öyle değil mi?
Evet, devam edelim. Şimdi suyun şifacılık gücü üzerine biraz konuşalım. Su sadece fiziksel bir içecek değil, aynı zamanda enerji ve şifa taşıyıcısıdır demiştik. Ee, spiritüel öğretilerde su temizlenmenin, arınmanın, yeniden doğuşun sembolüdür. Abdest, vaftiz, kutsal nehirler hep bunun işaretidir. Yani mesela namaz kılmadan önce, Kur'an okumadan önce abdest alırız. Neden su? Çünkü dinimizce temizlenmenin göstergesidir. Ve ona sadece temiz olanlar dokunabilir derken Kur'an'a temizlenmeden dokunmamamız gerektiğini de yine bize işaret ediyor. Ve bu diğer dinlerde de böyle şeydir. Mesela Hristiyanlıkta su ile vaftiz edilir. Ya da e, bazı nehirler vardır. Ona girip çıktığında günahının da temizlendiği düşünülür başka dinlerde, inanışlarda. Şimdi halk inanışlarına gelecek olursak, Anadolu'da suya dilek tutulur. Çeşmeye para atılırken niyet edilir. Bu aslında suyun enerji taşıdığına dair kadim bilgilerden kaynaklanıyor. Mesela İtalya'ya gidip aşk çeşmesine para atıyorlar. Aşk ilişki durumum düzelsin diye. Aslında bu batıl gibi görünebiliyor. Lakin burada altyapıda şu var. Kişi suyun bir niyet taşıyıcısı olduğuna inanıyor. Yani benim böyle bir niyetim var. Suya bunu söylüyorum. Ee, niyetimi gerçekleştirsin. Aslında tabii ki de beklenti yanlışına düşüyoruz. Su bize istediğimizi vermez, bize istediğimizi veren Rabbimizdir. Lakin insanlarda zayıf inan- inanışlar böyle hurafeler doğurabiliyor sevgili dostlar. Bunu da bilmemiz lazım. Evet, modern bilime gelecek olursak su elektromanyetik dalgaları ve frekansları kaydedebiliyor. Bu yüzden homeopati ilaçlarında suyun hafızası kullanılıyor. Yani geçenlerde de güzel bir eğitim açmıştık. Su ile geçmiş temizliği eğitimimizde e, uygulanmış, hatta vaka örnekleriyle size anlattığım çok güzel bir eğitimdi bu. Ee, öğrencilerimde, danışanlarımda uyguladığımız ve pozitif geri dönüş aldığımız teknikleri eğitimlere ekleyerek sizlere öğretmeye gayret gösterdim. Ki zaten kendimde uygulamadığım hiçbir şeyde eğitime katmamayı da bilecek kadar tecrübeliyim, öyle değil mi? Sizler de beni az çok tanıyorsunuz bu alanda. Evet, suya dua edildiğinde, üzerine olumlama söylendiğinde ya da içine niyet aktarıldığında su bu titreşimi saklar ve içen kişiye aktarır. Bu yüzden şifa dualı su içmek beden ve ruh sağlığını güçlendirir. Mesela kişiler, işte esma terkipleri vardır. Esmalarını zikrederken e, ben öğrencilerime şunu söylüyorum. Arkadaşlar, esmalarınızı, esmalarınızı zikrederken bir puan kazanırsınız. Ama esmanızı suya zikredip o suyu da içtiğinizde üç puan kazanırsınız. <laughs> Bir taşla tek kuş vurmak mı? Bir taşla iki üç kuş vurmak mı? Tercih sizin.
Çünkü şu, şu noktaya kadar suyun taşıyıcılık gücünü anladınız. Ee, bunu neden kendi lehinize kullanmıyorsunuz ki işlemlerinizi hızlandırmak için, daha hızlı şifalanabilmek için ya da amacınıza daha çabuk ulaşabilmek için neden bunu kullanmıyorsunuz? Evet, şimdi e, küçük bir uygulama yapalım. Şimdi bir bardak su alın ama bardağın üzerinde herhangi bir işaret mişaret olmasın, böyle çiçek böcek olmasın. Normal hani su bardakları oluyor, cam bardak. Normal cam kristal bir bardağa su alın. Evet, iki avucunuzun arasına koyun suyunuzu, bardağınızı. Kendinize çekin, ağzınıza yakın bir yere çekin. Ve şunu söyleyin. Ey su, sen benim bedenimin özüsün. Beni şifa ile doldur, sana şükürler olsun deyin. Bunu kalbinizden geçe geçe söyleyin. İçinizdeki o suyla iyileşebileceğiniz inancı katarak suya bunları söyleyin. Gerekirse birkaç defa daha söyleyebilirsiniz. Sonra gözlerinizi kapatıp hayal edin. Suyun içinde altıgen parlak kristaller oluştuğunu hayal edin. Sizin bu güzel sözlerinizle, bu şükran cümlelerinizle suyun altıgen parlak güzel kristaller oluşturduğunu hayal edin. Ve sonra o suyu şifalanacağınıza olan büyük bir inançla yudum yudum tüketebilirsiniz. Evet, bakın ne kadar basit, öyle değil mi? Oysa ki bu çalışmayı düzenli olarak yaptığınızda o içtiğiniz suyu alkali hale getirmiş oluyorsunuz. Yani o su size bundan sonra şifayı çekebilecek bir ilaç gibi oluyor. Tamam mı sevgili dostlar? Ee, buradaki suyun kalitesi de tabii ki de çok önemlidir. Ee, lütfen kaliteli su tüketmeye gayret gösterin. İşte suyunuzu kaynatıp soğutabilirsiniz. Ya da damacanadan kullanıyorsanız onları da yine kaynatıp soğutmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yaptığım bazı deneylerde damacana suyunun çeşme suyundan bir farkının, pek bir farkının olmadığını gözlemledim. İşte bir şişe suyunuzun ya da bir sürahi suyunuzun içine bir parça çam çırası atarak suyun e, frekansını biraz daha yükseltebilirsiniz. Ya da işte suyunuzun bir kavanoz suyunuzun içine bir tane kristal kuvars atarak yine suyunuzun alkali hale gelmesini sağlayabilirsiniz. Lakin kristal kuvars beslenmesi, temizlenmesi gereken bir taştır. Çünkü negatifi üzerine çeker ve bir süre sonra temizlenmeyip ve yeniden şarj edilmemiş ise e, suyunuzu alkali değil, suyunuzu bozmaya başlar. Haberiniz olsun.
Evet, şimdi negatif suyu, şey pardon, negatif duyguyu suyla arındırma e, uygulaması öğreteyim size. Bir tane daha uygulama yapalım. Şimdi elinize bir bardak su alın ve içinizdeki öfkeyi, üzüntüyü veya korkuyu düşünün. Yani hepsini bir düşünün demiyorum. Öfkeniz vardır, öfkeyi düşünün. Korkunuz vardır, korkuyu. Üzüntünüz vardır, üzüntüyü düşünebilirsiniz. Suyu avuçlarınızla sarın ve şöyle söyleyin. Ey su, bu duygumu, örnek vermek gerekirse öfkemi al, dönüştür ve arındır deyin ve gözlerinizi kapatın. Gerçekten de öfke duygunuzun su tarafından temizlendiğini, dönüştürüldüğünü imgeleyin. Şöyle bir iki dakika. Sonra gözlerinizi açın, teşekkür ederim deyip sonra suyu için. Şifa niyetiyle için. Ya da toprağa da dökebilirsiniz. Bu da temizlenme niyetidir. Yani şifa niyetiyle suyunuzu içebilirsiniz ya da temizlenme niyetiyle suyu bir toprağa da dökebilirsiniz. Tamam? Evet, karar sizindir sevgili dostlar. Bu şekilde negatif duyguyu da suyla dönüştürebilirsiniz. Bazen tek seansta, yani tek uygulamada o duygunun dönüştüğünü görebiliriz. Lakin bazen birkaç defa daha tekrar etmemiz gerekebilir. Benim bir öğrencim vardı. Ee, beş gün sanırım yapmıştı bu çalışmayı. Beş gün yaptım hocam. Altıncı günü artık o kadar sinirlenmediğimi gördüm. O kadar da takmadığımı gördüm falan demişti. Dolayısıyla her gün bir bardak bu çalışmayı yapabilirsiniz. Ta ki ne zaman çalışmanın tamamlandığını anlarsınız. İşte ta ki artık o duygu sizde kalmadığını hissedene kadar, dönüştürüldüğünü, şifalandığını, temizlendiğini hissedene kadar her gün devam edebilirsiniz. Evet, şimdi Masaru Emoto'dan e, yine bir örnek vereyim size. Şimdi Masaru Emoto bize şunu da söylüyor. Diyor ki şişelerinize bazı etiketler yapıştırın. İşte şükür yazın, yapıştırın. Sevgi yazın, yapıştırın. Sağlık yazın, yapıştırın. Ya da bolluk yazın, yapıştırın. Artık niyetiniz neyse. Atıyorum ki niyetiniz şifalanmak mı? O zaman bir tane cam şişeniz olsun. Üzerinde şekilli mekilli yazılı mazılı değil de normal bir cam şişe olsun. Ve cam şişenizin üzerine atıyorum ki şifa yazın, yapıştırın. Ve her içtiğinizde şifa ile ilgili bir cümle kullanın. Bir iki dakika e, imajinasyon yapın. Ondan sonra alıp yudum yudum şifa niyetiyle suyunuzu için diyor. Ya da suya bolluk mu kodlamak istiyorsunuz? O zaman şişenin şişenizin üzerine bolluk yapıştırın etiketini.
Ve e, bolluğun kendinize çektiğinizi günlük birkaç dakika imajine ederek ve cümlelerle de bunu destekleyerek içebilirsiniz. Lakin benim size söyleyeceğim şey şudur: enerjileri birbirine karıştırmayın. Ne istiyorsanız onu yapın öncelikle ve o gerçekleşene kadar onu yapmaya devam edin. Daha sonra o gerçekleştikten sonra bir diğer isteğinize geçebilirsiniz. Tabii su ile ilgili daha detaylı bilgiye sahip olabilmek, suyun şifacılığını profesyonel olarak kullanabilmek istiyorsanız e, su ile geçmiş temizliği eğitimimize de katılabilirsiniz. Şimdi bir çalışma daha yapalım. Suyla meditasyon çalışmamız olacak bu. Ee, eğer mümkünse bir nehir kenarına, deniz ya da bir çeşme kenarına oturabilirsiniz. Tabii evinizde çeşmeyi akıtıp dibine oturmayın, yazık, günah. Yani suyu çok fazla israf etmemek lazım. Lakin hani köylerde sürekli akan pınarlar oluyor ya, öyle bir yerdeyseniz onun dibine oturabilirsiniz. Ve suyun akışını seyredin ve içinizden ben de yaşamda böyle akıyorum deyin. Ben de yaşamda böyle akıyorum deyin. Her dalga, her damla size evrenin ritmini hatırlatsın. Suyu seyredin. Bakın, atalarımız Osmanlı ve Selçuklu dönemlerinde e, şifahanelerde işte özellikle ruh, ruhen sorun yaşayan kişileri denizle, su şırıltılarını dinleterek, denizi seyrettirerek şifalandırırlardı. Onlar suyun şifacılık gücünü bizden çok çok önce biliyorlar ve bunu şifahanelerde terapi olarak kullanıyorlardı. Biz neden kullanmıyoruz? Evet, bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Unutmayın, hayattaki en büyük problemimiz hayatın akışına kendimizi güvenerek bırakmamamızdır. Bu da inançsızlıktan ve her şeyi kontrol edebilme güdüsünden kaynaklanıyor ki bunlar da zaten psikolojik problemlerdir. Ee, hayata kendini güvenle bırakamayan bir insan ya da sürekli hayatı kontrol etme derdinde olan insan enerjisel olarak yorulur, psikolojik olarak yıpranır, bedensel olarak bir süre sonra tükenmeye başlar. <clears throat> Bunların da kökeni inançsızlıktan gelmektedir. Sen ne kadar nehrin tersine e, kayığını sürersen sür, nehir aynı yöne akıyor. Yani o nehir, o hayat Allah'a doğru akıyor. Güven, inan ve teslimiyete geç. Böylelikle isteklerini çok daha hızlı tezahür ettirdiğini göreceksin. Böylelikle yalnız olmadığını, Allah'ın seni yönettiğini ve koruduğunu göreceksin. <laughs> Evet, e, arkadaşlar, bu dediğim gibi ne kadar doktora gidersek gidelim, ne kadar psikolojik destek alırsak alalım, e, Rabbimizden geldiğimizi, yani sadece bir başımıza olmadığımızı ve dertlerimizi bizi sınamak için verdiğini ve bu dertleri e, çözerken de yalnız olmadığımızı bilmediğimiz sürece, yani kısacası Allah'a inanıp tevekkül etmediğimiz sürece bu problemler bizim hayatımızı her daim negatif yönde etkileyecek. O yüzden de sizler için öncelikle e, inanç bakımından, tevekkül bakımından, tasavvuf bakımından ilimler vermeye gayret gösteriyorum. Evet, şimdi güzel bir suya şükür, yani yaşama şükür çalışması yapalım. Evet sevgili dostlar, suya şükür etmek demek bedenimizin varlığını onurlandırmak demektir. Evrenin bize sunduğu ilahi hediyeyi fark etmek demektir. Yaşamın akışına teslimiyetin en saf halini yaşamak demektir. Şimdi hep birlikte şöyle bir kapanış yapalım. Bir bardak su alalım ve şöyle diyelim. Alın avucunuzun içine suyunuzu ve deyin ki ey su, yaşamın özü, şifanın taşıyıcısı. Sana minnettarım. Seninle arınıyor, seninle şifa buluyor, seninle yaşıyorum deyin ve teşekkür edin. İki dakika sessiz kalın. Suyun kristallerinin güzelleştiğini, altıgen olduğunu, yıldız çiçek şekline döndüğünü, suyun alkali hale geldiğini, frekansının yükseldiğini, içtiğinizde sizi şifalandıracağını imgeleyin. İki dakika bu şekilde düşünün. Sonra teşekkür edip suyunuzu yudumlayabilirsiniz. Böylece suya şükür dersimizi çok daha güçlü bir şekilde tamamlamış olduk. Evet, beşinci dersimiz de bu şekildeydi sevgili dostlar. Dersimizi dinleyin, uygulamalarımızı yapın. Sırayla ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Ondan sonra da sorularınız olursa gruptan da paylaşmanızı tavsiye ediyorum. Ha, şunu da söylemek istiyorum. Sizler gruptan e, ödevlerinizi yapıp paylaşacaksınız ki, sizdeki değişimlerden bahsedeceksiniz ki ben de diyeceğim ki benim öğrencilerim derslerine çalışıyor ve verdiğim ödevleri yapıyor ve yaptıkça da iyileşiyor diyebileceğim ve sizlere yeni yeni eğitimler açabileceğim, yeni yeni dersler yükleyebileceğim. Ama ben öğretmen olarak üzerime düşeni yaparım ama sizler öğrenci olarak üzerinize düşeni yapmazsanız ücretsiz eğitimlerimiz de aksamaya başlar. Çünkü ben bir emek harcıyorum, zaman harcıyorum, öyle değil mi?
E, sizlerin de bu emeği boşa çıkartmadığını görmem gerekiyor sevgili dostlar. Ö- ödevlerinizi yapıp paylaşın ki ben de gerçekten faydalı olduğunu, öğrencilerimin de bu alana ilgisi olduğunu görebileyim ve daha da eğitimlere sıkı sıkıya tutunup daha da güzel şeyler paylaşabileyim. Lakin böyle bir kişi, iki kişi yapar, işte gruptaki yüz kişi yapmazsa eğitimler azalır, azalır, azalır. En sonunda ücretsiz eğitim grubu kapanabilir. Allah muhafaza ki ben sizler için çabalıyorum. Tamam. Sizleri çok seviyorum. Geri dönüşlerinizi bekliyorum sevgili dostlar.